Bu kız günde yalnızca bir yolcu alıyor ama yine de servet kazanıyor. Çünkü taşıdığı kişiler kaçak suçlular. Ancak o gün arabaya binmeye gelen müşteri büyük bir şok yaşadı. Çünkü arabayı süren kişi bir kızdı. Hayatını kurtarmaya mı gelmişti yoksa tehlikeye mi attığını anlayamadı. Rezervasyonu yapan adamına hemen bağırmaya başladı. Kıza hiç güvenmiyordu. Ama ne yapabilirdi ki? Düşman çok yakındaydı. Artık başka çaresi kalmamıştı. Mecburen kıza güvenmek zorundaydı. Arabaya bindikleri anda düşmanın iyice yaklaştığını gördüler. Ama Sujan için bu tür durumlar sıradandı. Evet, eğer yakalansaydı tüm cezayı Sujan ödeyecekti. Bu yüzden derler ya, doğru zamanda verilen nasihati dinlemek gerekir. Sujan'ın inanılmaz sürüş yeteneklerini gören adam "Bu nasıl bir mucize?" dedi. Tam kovalamaca bitti diye düşünürlerken bu kez daha fazla araç onları takip etmeye başladı. Düşmanlar sürekli "Arabayı durdur" diye tehdit ediyordu. Ama Sujan son derece sakindi. Keyifle oturmuş kahvesini içiyordu. Kore'de kendisinden daha hızlı ve zeki bir sürücü olmadığını biliyordu. Keskin bir virajda arabayı bir sokağa kırdı. Herkes artık kurtulduklarını sandı. Ama araba döner dönmez düşmanlar yine karşılarına çıktı. Sujan hemen frene bastı ve ustaca kıl payı bir manevrayla aradan sıyrıldı. Kovalamaca bitmeyince arabayı kalabalık bir bölgeye sürdü ve onları atlatmaya başladı. Düşmanlar araçlarından inip etrafa bakınırken Sujan yavaşça arabayı geri çıkardı. Ancak sokaktan çıkar çıkmaz başka bir arabayla çarpıştı. Hiç vakit kaybetmeden direksiyonu kırdı ve başka bir yöne kaçtı. Takipçiler yeniden peşine düştü. Araçlar birbirine çok yaklaşınca Sujan tekrar hızlandı ve biraz olsun rahatladılar. Fakat ileride başka bir araba daha vardı. Sujan direksiyonu çevirdi ve ona çok yakın bir mesafeden geçti. Bu kez kovalamacadan tamamen kurtulmak için arabayı dar ve yol çalışması olan bir sokağa soktu ve düşman aracını orada sıkıştırdı. Herkes artık her şey yolunda sandığı anda bir araba daha önlerine çıktı. Sujan bu yolları çok iyi biliyordu. Sanki çocukluğundan beri her virajı ezbere biliyormuş gibi dar sokaklarda ustalıkla ilerliyordu. Kovalamaca hala bitmeyince düşmanın asla giremeyeceği bir yoldan gitmeye karar verdi ve arabayı son derece dar bir geçide soktu. Düşman aracı bu dar yola girer girmez çarpıp orada sıkıştı. Artık atlatmaları gereken son bir araç kalmıştı. Sujan ileride tren yolunda bir trenin geldiğini gördü ve durmak zorunda kaldı. Düşman onları yakalamak üzereyken Sujan arabayı trenle birlikte hareket ettirdi. İçeride oturan yolcular ne olduğunu anlayamadan Sujan müthiş bir driftle arabayı trenin hemen önünden çıkardı. Bunu gören düşmanlar adeta donup kaldı ve Sujan yolcularıyla birlikte oradan uzaklaştı. Sujan'ın inanılmaz sürüş yeteneklerini gören müşteri çok mutlu oldu ve ona büyük bir ödül verdi. Peki siz de böyle araba kullanabiliyor musunuz? Yorumlarda söyleyin.